Hocam son olarak yine e, çınar yaprağı, bu izleyicilerimizden e, birkaç izleyicimizin özellikle sinir sıkışması sorusu oldu. Nigar Özkunduz İstanbul'dan. Yine e, romatoid artrit olan izleyicimiz var. Tabii bu tip hastalıkların da ortak özelliği e, çok ciddi ağrıyla birlikte bu hastalık sürecinin yaşanması. Yani hastasınız ama e, aynı zamanda ağrınız, sürekli ağrı, bu çok ızdırap verici bir olay.
Evet. Bu sahada çınar yaprağı ekstraktının ve çınar yaprağı kremlerinin çok ciddi anlamda faydalı olduğu bilimsel olarak gösterilmiş durumda. Yani e, imkanı olan izleyicilerimiz muhakkak istifade etsinler.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten çok güzel bir program oldu. Ağzınıza sağlık.
Evet, inşallah. İnşallah.
Yani bir de bu programın öyle bir özelliği oldu ki yani birçok noktada izleyicilerimizin moralini şu çok bozuyor. Ya işte ben doktora gittim, çözüm bulamadık, yapılanlar çözüm olmadı ve artık doktor bana dedi ki kendine dikkat et, yapılacak bir şey yok. Tam yapılacak bir şey yok denildiği noktada e, hakikaten çok önemli öneriler oldu bunlar. Hayatına geçirdiği zaman izleyicilerimiz bu faydayı alacaklar.
Kesinlikle. Kesinlikle. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.